İşte bugünlerde yapılan yasadışı bahis, kumar, uyuşturucu ve bu olaylar 4 yıl önce Sedat Peker'in açıklamalarıyla başlamıştı. Ama şimdi Alman BND'nin, yani Alman istihbaratının, Belçika, Hollanda ve Fransa istihbaratının Sky Global şirketinden ele geçirdiği 170 bin kişilik güvenli konuşuyorum zanneden ve o programı satın alabilmenin karşılığı %150 bin dolar arası tak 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 her şey işte yasadışı bahis onun üzerinden aklınıza gelen uyuşturucu şey ne olsa güvenlik hiç kimse dinleyemiyor ya. Ama sevgili izleyiciler, 2018'den itibaren Alman İstihbarat Teşkilatı, Avrupa'nın en güçlü istihbarat teşkilatı, dünyanın en güçlü istihbarat teşkilatlarından biri BND, tam 70 bin kişinin 1 milyar datasını biriktirmiş. 31 Mayıs tarihinde Avrupa Konseyi'nde yasallaştı bu olay. Ve o tarihten itibaren 6 Haziran 2025 tarihinde Hakan Fidan'ın da imzasını koymasıyla beraber o Avrupa Konseyi'nin almış olduğu karara 4500 kişilik liste Türkiye'ye teslim edildi.